وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
Bismillah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kardeşlerim, burada imanın şartları konusunu işleyeceğiz. Biz daha önce beş dersi işledik. Bugün, bugün de altıncı dersi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem imanı tarif ederken diyor ki imanın rükünleri altıdır. Arapçada rükün, Türkçe'de şart diye tercüme edilmiş. Ve doğrusu bu. Rükün Arapça kökenli bir kelime. Şart da Türkçe olmak üzere. Bazıları imanın rükünleri diye tercüme edilmesini gerektiğini söylüyor ama Türkçe şart kelimesi daha uygundur rükne göre. Çünkü rükün kelimesi Arapçadır. İmanın şartları ve kapsadığı olan şeyler. Biliyorsunuz imanın herhangi birini inkar eden olan bir kişi bile bile taammüden kafir olur. İşte burada Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam imanı tarif ederken buyurmuştur ki önce Allah'a iman edeceksin. Meleklere, kitaplara, Resullere, peygamber, işte kıyamet gününe iman etmen ve hayrın şerrin Allah'tan geldiğine iman etmendir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere buyurmuştur. Müslim'de geçiyor. Ve biliyorsunuz burada Allah'a iman söz konusu olduğu zaman yaratan, yaşatan, rızık veren, koruyan, kollayan, halk eden, kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan olan Allah'a iman etmemiz nedir? Bu farzdır bize. Allah'a iman bu konuya giriyor. Yani öyle iman edecekler ki ihlaslı bir şekilde. Yani hani kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad gereği bu şekilde iman farzdır. Onun hiç kimse ortağı yoktur ve Yüce Allah bu tür şeylerden münezzehtir gereği. Ve göklerde ve yerde Ne kadar yaratılmış olan mahluk varsa hepsini yaratan Allah'tır. Onun izni olmadan yaprak bile düşemez. Bir insan Yüce Allah'a böyle iman etmesi gerekiyor. Ve biliyorsunuz o korudu mu kimse zarar veremez. O zarar verdi mi kimse koruyamaz. Ve bu kainatı yaratan kim ise hakkıyla ibadete layık olan ondan başka kimse değildir. O da Allah'tır. Hani el-haliku lihâzihil eşyâ huvel mustahakku lil ibade gereği bu şekilde Allah'a iman edeceğiz. Ve burada Allah'a, meleklere, kitaplara iman edeceğimiz zaman meleklere o la ya'sunallaha ma emarahum, Allah neyi emrediyorsa bu şekilde iman edeceğiz. Yemezler, içmezler, masiyet etmezler. Emrolunduğu olan emirleri yerine getirirler. Kitaplara gelince kitaplar Tevrat, İncil, Zebur, Kur'an. Hangi kitaplar? O zamanki, şu anki değil. Bunlar tahrif edilmiş olan kitaplardır. Tevrat tahrif edilmiş, İncil tahrif edilmiş. Hepsi. O zamanki kitaplara iman etmek. Şimdi değil. Ve Kur'an-ı Kerim diğer kitapların hepsini nesheder. Biz bunlara iman edeceğiz. Özet olarak burada e, müellif e, hafizahullah burada zikretmiştir. Ve peygamberlere gelince, Resullere e, hani bir zayıf bir rivayet yüz yirmi dört bin peygamber. Bu zayıftır. Asıl olan minhum kasasnahum aleyke ve minhum lem naksushum aleyk. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz bazı nebileri sana bildirdik, bazıları sana bildirmedik. Rabbim Tebareke ve Teala söylüyor. Demek ki burada la ya'lemu iddetuhum illallah Tebareke ve Teala. Peygamberlerin, Resullerin adetlerini sadece ve sadece Allah bilir. Ve bunlar gelmenin sebebi nedir? Kavimlerine tevhidi aktarmaktır. Bütün Resuller Nuh Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar hepsi gayesi nedir? Bir, o da tevhiddir. U'budullaha mâ lekum min ilahin gayri diyorlardı. Hepsi. Allah'a kulluk edin, ondan başka Rabbiniz, ilahınız, mabudunuz yoktur diyorlardı bütün peygamberler, bütün Resuller. Gayeleri tevhiddir. O açıdan alimler peygamberlerin varisleridir, Resullerin varisleridir. Ve onların izinde giden Allah ve Resulü adına konuşan olan kimseler nedir? Onların da varisleridir. O açıdan Allah ve Resulü adına konuşan olan kimse çok dikkat etmesi gerekiyor. Allah muhafaza, eğer Allah ve Resulüne iftira ederse hali nice olur. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, Men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Her kim benim söylemediğim olan bir söz söylerse cehennemdeki yerini hazırlasın diyor Allah Resulü. Biliyorsan konuş. Bilmiyorsan sus. Sus da seni adam sansınlar. Bazılar var ya, konuşurlar, ediyorlar, şuradan buradan buradan bahsederler. Ama din geldiği zaman abo müftü kesilirler. Ne o? Ne ya? Ya biliyorsan konuş, bilmiyorsan sus ya. Sorduğun zaman şu arabamı yapsana, ben bilmem diyor. Şu telefon bozuldu, yap, bilmem diyor. Ya şu bilgisayar, şu lambalar, şu benim branşım değil, bilmem diyor. E neden din konusu geldiği zaman burada konuşuyorsun? Dikkat etmek lazım buna. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizler burada tehdit ediyor. Biliyorsun hani men kâne yu'min billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır konuşsun veyahut da sussun diyor Allah Resulü aleyhi assalat vesselam. Ve kıyamet gününe iman etmektir. Yani cehennem vardır. Dirileceksin ve tekrar orada hesaba çekileceksin. Gelişin sana sorulmadığı gibi gidişin de dirilişin de sana sorulmayacaktır. Neden? Çünkü seni yoktan var eden bir Rabbin var. Allah var. Ona kulluk et diyor. Übudullah. Übudullah ya nas. Ey insanlar, Allah'a kulluk edin ve sakın ona ortak koşmayın. Gelişiniz size sorulmadığı gibi gidişiniz de size sorulmayacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizin iradenizin üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. Bu. Peygamberlere kema emarakum rabbukum ve ahbarakum nebiyyukum sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamete aynı şekilde iman ediyor. Bütün bunlar imanın rükünlerin herhangi birisi harfiyen burada uyması gerekiyor. Aksi halde bir kişi mümin olamaz. Ve biliyorsunuz kullu mu'min muslim ve leyse kullu muslim mümin. Her mümin Müslümandır ama her Müslüman mümin değildir. Dikkat edin. Hocam nasıl? Aç bunu. Şu, şu, yani şu şekilde bakınız. İsim ve sıfatlarını Allah'ın emretmiş ve Resulünün gösterdiği şekilde yap- iman edeceğiz. Ve Allah kitabında nasıl zikretmişse ve Resul sünnetinde nasıl bildirmişse bu şekilde inanan olan bir kişi hem mümindir hem Müslümandır. Ama bazı meseleleri tevil yaparak, tevil yaparak elhamdülillah, tevil yaparak sünnetin çizgisinden çıkan olan bir kişi nedir?
Cumhura göre bu adam mümin değildir ama Müslümandır. Çünkü tevil yapıyor bu adam. Ne gibi? Mesela Er-Rahmanu alel arş isteva. Arş, Rahman arşın üzerine istiva etti. Değil mi? E, normalde isteva değil mi? Ama bazı fırkalar ne diyorlar? Stevle. Ya kardeşim bu isteva. Yükseldi. Yok diyor o istevle. Ne demek istevle? Yani şu Allah Allah Allahümme ya Rabbi. Yani nasıl bir inanç, nasıl bir akide? Yani istevle yani orayı ele geçirdi manasındadır. Yani Allah'tan başka bir ilah var. O ilah da gelmiş orayı ele geçirmiş manasında çıkıyor ya. Her ne kadar bunun niyetleri bu olmasa bile yani bunun manası bu. İstevle. Ya Allah diyor isteva bitti. İşte bu şekilde tevil eden olan bir kişi mümin değildir, Müslümandır. Çünkü tevil yapıyor. Ve hayra ve şerre iman etmendir. Hayır da Allah'tandır, şerden de Allah'tandır. Şer bir insana Allah verebilir. Musibet verebilir. Mesela musibet her ne kadar gözde şer gözükse bile o insan için bir hayırdır. Çünkü kefarettir. Bir Müslümanın ayağına diken bile batması günahlarını kefaret, kefarettir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O açıdan bazen bu musibetleri Allah Celle Celaluhu kişiye veriyor bazı günahlarından dolayı. Hani zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanların elleriyle karada ve denizde yaptıkları günahlardan dolayı bunlar meydana geldi. Ve Allah işte bazı musibetleri, belaları veriyor onları temizlemek için. Bazen. Ama Allah bunlar yani şer gibi gözükse bile ama o insan hayırdır. Yani mesela seller oluyor. Sel. Ekinleri, mahsulleri götürüyor. Bu bir musibettir. Ama bir bakarsın Allah Celle Celaluhu o kişinin günahları yüzünden bunu vermiş olabilir. Değil mi? Hani Allah Resulü diyor ya innel abd yuhram rızk bizzebbil yusibu. Kul günahlarının yüzünden bazen rızkından mahrum olur diyor Allah Resulü. Ve bu şekilde iman edeceğiz. Ve kadere iman etmendir en son diyor. Kadere iman edeceksin. Kader.
Kadere iman edeceksin, fazla kurcalamayacaksın. Kadere iman edeceksin, fazla kurcalamayacaksın. Çünkü yarın Allah orada kaderden sormayacak. Kaderiye fırkası neden saptı? Cehmiye fırkası neden saptı? Cebriye fırkası, El-Cevlekiye, El-Kuleyniye, El-Haseyniye niye bunlar saptı? Kendi heva ve heveslerine tevil ettiklerinden dolayı. Kurcadılar. Ya günümüzde bile bir profesör var. Ne dedi? Kaderi kurcaladı, kurcaladı, kurcaladı. Sonra dedi ki Allah bir kişiyi kiminle evleneceğini bilmez diyor. Aman ya Rabbi. Bu Allah'ın sıfatlarına bir noksanlıktır. Ve huve bi kulli şeyin alim. Değil mi Allah? Allah her şeyi bilendir. Nasıl böyle diyebilir? İşte kurcaladı kaderi, kurcaladı kaderi. Ondan sonra bu görüşe sahip oldu. Ondan sonra tövbe ettiyse bilmiyorum. Yarın Rabbim Tebareke ve Teala seni kaderden sormayacak. Sünnetten soracak. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme nasıl iman ettin? Hayatında Kur'an'ı yaşadın mı? Kema amaraka rabbuka ve ahbaraka nebiyyuka sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinde oldun mu olmadın mı? Bunu soracak. Bunu soracak. Kadere iman et ve kapat. Fazla kurcalama. Yani Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın vaadi haktır. Dünya sizi aldatmasın. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Dünya hayatı başka ayette diyor ya, oyun ve eğlenceden ibarettir diyor. Allahu Ekber. O gün insanlar يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Bugünle karşı karşıya kaldığı zaman, kıyametle karşı karşıya kaldığı zaman nedir? Keşke kadere iman etseydim, keşke kaderi şu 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 kısmını araştırıp da baksaydım diyecek mi? Yoksa keşke bunlara iman edip de örtbas etseydim. Bunu diyecek. Keşke kadere iman edip ve kurcalamasaydım. Ve diyecek ki keşke Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uysaydım aynı zamanda. Bu. Amantu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve bil yevmil ahiri ve hayrihi ve bil kaderi. Kader. İman edeceksin. Bazıları amel ve bazılarında iman.
Dediğiniz gibi gelişin gidişinin alametidir. Gelişimiz gidişimizin alametidir. Dünyada birçok şey, belki yüzde doksan dokuz, her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Ama şu an tam tersini yapmışlar. Her şey para için, insan da para için olmuştur. Oysa insan ubudiyet, kulluk için yaşar. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bu şekilde özet olarak bunu aldık. İnşallah Allah'a iman ve kapsadığı olan şeyler kısmını alıp yedinci dersi işleyeceğiz. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.